Ülkemizde ve tüm dünyada Kızılay örnek bir kurum. Bugün burada da gerçekleştirmiş olduğu organizasyonda Türkiye Adalet Akademisi ile yapmış olduğu işbirliği kapsamında biz hakim savcı adaylarıyla birlikte kan verme organizasyonu düzenledi. Bu organizasyonda biz de gönüllü olarak kan veriyoruz. Tüm adayların bugün burada kan vermesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kan, kan bağışı ve e, insanların ihtiyacı doğrultusunda e, bu işlemi gerçekleştirmek büyük bir yardımseverlik bana göre. Bu organizasyonu sağladığı için özellikle Türkiye Adalet Akademisi Başkanlığı'na ve e, Kızılay'a teşekkür ediyorum.
Ee, İsmim Beril Şansal, yirmi altıncı dönem hakim savcı adayım. Ee, öncelikle bize bu fırsatı verdiği için bakanlığımıza ve akademi başkanımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de bu iyilik halkasına katıldım. Herkesi de kan vermeye davet ediyorum.